Merhabalar sevgili Osmanlıca dostları. Dersimize Şinasi'nin Osmanlıca atasözleri manasına gelen Durb-u Emsal-i Osmaniye adlı kitabını tercüme ederek başlıyoruz. Osmanlıca dersleri. Ders 1. Osmanlıca Türkçesi. Türkçe sözcük ve dil bilgisi ağırlıklı metinler. Durb-u Emsal-i Osmaniye bir Şinasi. At bulunur, meydan bulunmaz. Meydan bulunur, at bulunmaz. Atılan ok geri dönmez. Aç ayı oynamaz. Aralarından kara kedi geçti. Arayan Mevlasını da bulur, belasını da bulur. Arslan yatağından bellidir. Arkası yere gelmez. Armudun sapı var, üzümün çöpü var. Az veren candan verir, çok veren maldan verir. Aşağı tükürsem sakalım, yukarı tükürsem bıyığım. Ağaç yaş iken eğilir. Ağzına bir parmak bal çaldı. Akacak kan damarda durmaz. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Alacağına şahin, vereceğine kartal. Alışmış kudurmuştan beterdir. Anasından emdiği süt burnundan geldi.
Anasının karnında 9 ay 10 gün nasıl durmuş? Avucunu yalasın. Ayağı yere basmıyor. Aya ya doğ ya doğayım der.